Kaynakları camiasının değerli temsilcileri, kamu ve özel sektörümüzün kıymetli mensupları, saygıdeğer misafirler. Nazik davetiniz için teşekkür ediyor. İstanbul İnsan Kaynakları Forumu'nun başarılı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Foruma katılmak üzere ülkemize teşrif eden tüm misafirlerimize, kıtaların ve kültürlerin buluşma noktası İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Türkiye olarak fırsat eşitliği, şeffaflık, hesap verilebilirlik, yenilikçilik ve liyakat gibi değerleri esas alan bir insan kaynağı kültürünü kamu ve özel sektörümüze yerleştirmenin gayretindeyiz. Son yirmi yılda demokrasi, temel hak ve özgürlükler, altyapı yatırımlarıyla, dijitalleşme alanlarında attığımız adımlarla bu yönde çok ciddi mesafe kat ettik. Hangi inanca, görüşe, kökene sahip olursa olsun hiçbir vatandaşımızın ötekileştirilmediği, ayrımcılığa uğramadığı, hayallerine giden yolda suni engellerle karşılaşmadığı bir iklimi ülkemiz genelinde hakim kıldık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte ülkemiz insan kaynağının daha iyi yönetimi noktasında kurumsal kapasitemizi daha da güçlendirdik. Vatandaşlarımızın becerilerini ve yetkinliklerini çok daha ileriye taşıyacak kuşatıcı ve erişilebilir insan kaynağı modelini ülkemize kazandırdık. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde bu modelin etkinliğini artırmayı, eksikliğini gidererek her açıdan tekemmül ettirmeyi hedefliyoruz. Dünyanın farklı ülkelerinden üç bin aşkın katılımcıyı bir araya getiren forumun, uluslararası düzeyde tecrübe ve bilgi paylaşımına imkan vererek bizlere bu çabalarımıza katkı sunacağına inanıyorum. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisimize ve foruma destek veren tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.